Etkili sunum yapmak çok önemli bir yetenek. Öğrenciyseniz çoğu dersinizde sunum yapmanız gerekebiliyor. Eğer beyaz yakalı olarak çalışacaksanız hem iş mülakatlarında sunum yapmanız gerekiyor, hem de işe girdikten sonra yaptığınız işleri anlatabilmek için etkili sunum yapmanız gerekiyor. Özellikle mesela danışmanlık firmalarında çalışacaksanız sunum yapmak çok önemli bir yetenek. Benzer şekilde akademisyen olarak çalışacaksanız da sunum yapmak çok önemli. Hem ders anlatırken aslında sunum yapıyoruz, hem de akademik konferanslara katıldığımızda araştırmalarımızı en iyi şekilde anlatabilmemiz gerekiyor ki yaptığımız araştırmaların dünyaya bir etkisi olsun. Yaklaşık 10-15 senedir sunum yapıyorum ve her sunumda daha etkili bir sunum yapabilmek için kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bu videoda etkili bir sunum yapabilmek için uyguladığım 3 adımı sizlerle paylaşacağım. Eğer bu videoyla tanışıyorsak hoş geldin. Ben Sıdıka, ODTÜ mezunu bir akademisyenim. Videolarımda sizlere faydalı olacağını düşündüğüm tecrübelerimi paylaşıyorum. Etkili bir sunum yapabilmek için uyguladığım ilk adım slaytlarımı hazırlamak. Slaytlarımı hazırlarken dikkat ettiğim bazı noktalar var. Öncelikle sunumu hazırlamaya başlamadan önce şunu düşünüyorum. Bu sunuma katılacak kişiler benden ne duymayı bekliyor? Bence bu adım oldukça önemli. Çünkü özellikle öğrencilerde gözlemlediğim bir hata şu oluyor. Onları dinleyecek kişilerin ne duymayı isteyeceğini düşünmekten ziyade kendi anlatmak istedikleri şeye odaklanıyorlar. Mesela bu ne olabilir? Bir dersiniz için bir sunum yapmak için hazırlanıyorsanız orada siz çok teknik olarak uğraştığınız bir detayı anlatmak isteyebilirsiniz. Buna çok fazla emek verdiğiniz için ve o adımın çok zor ve önemli olduğunu düşündüğünüz için. Ama aslında sizi izleyecek insanların ne duymak istediğini düşündüğünüzde o teknik detayları çok kısa bir sürede anlamaları ve buna ilgi duymaları gerçekten çok küçük bir ihtimal. O yüzden daha böyle teknik detaylara odaklanmak yerine birazcık daha genel bir bakış açısına sahip olmak gerekiyor sunum slaytlarını hazırlarken. Mesela ben yakın zamanda doktora tezimle bir yarışmada finalist oldum ve bu yarışmanın finalisti olduğum için bir sunum hazırlamam gerekiyordu ve 15 dakikada doktora tezimi anlatmam gerekiyordu. Buna hazırlanırken şunu düşündüm. Bu insanlar daha önce benim sunumuma katıldılar mı? Büyük ihtimalle daha önce benim sunumuma katılan insanlar bu doktora tez sunumuma katılacaktı. O yüzden onlar için sıkıcı olmayacak bir sunum hazırlamak istedim. Ve bütün makalelerimin detaylarına girmek yerine böyle çok genel bir bakış açısıyla tezimi anlatmak istedim ve bu tekrar tekrar sunuma katılan insanlar için de ekstra böyle bir değişiklik olması için, ilginç bir şey sunabilmek için tezimdeki her makaleyle ilgili ilginç bir hikaye ekledim ve bence bu sunumu oldukça eğlenceli ve ilgi çekici hale getirdi. Sen de bir sunum hazırlarken o sunumu daha etkileyici, daha çekici hale getirmek için nelerden bahsedebilirsin?
Sunumlarını hazırlamaya başlamadan önce bunu düşünmeni tavsiye ederim. Çünkü sonuçta sunum yapmanın amacı karşımızdaki insanların bizi dinlemesini sağlamak ve o yaptığımız sunumdan en azından bir tane ilginç bir bilgiyle ayrılabilmelerini sağlamak. Bunu yapabilmek için de slaytlarımızı hazırlarken biraz emek vermemiz gerekiyor. Sunum slaytları ile ilgili gözlemlediğim çokça yapılan başka bir hata ise slaytları böyle uzun uzun cümlelerle doldurmak. Açıkçası ben bir sunuma girdiğimde eğer slaytlarda böyle full cümleler görüyorsam, uzun uzun yazılar görüyorsam o sunumu dinlemeyi bırakıyorum. Çünkü bence o sunumun sıkıcı olacağına dair çok açık bir işaret bu. Sen de sunum hazırlarken daha böyle full cümleler kullanmak yerine kısa kelimelerle sana söyleyeceğin şeyleri hatırlatacak, görsellerle birazcık daha sunumu daha böyle heyecanlı, etkili hale getirecek slaytlar hazırlayabilirsin. Bence bu şekilde sunumun etkisi oldukça artıyor. Slaytlarla ilgili yapılan başka bir hata ise bir slayta birden fazla fikir koymak. Bu hem sizi dinleyen kişiler için oldukça yorucu olabilir. Çünkü siz bir slaytı açtığınızda eğer orada birden fazla fikir varsa insanların aklı karışabilir ve aklı karışan insanın hemen dikkati dağılır ve sizi dinlemeyi bırakabilir. Aynı şekilde siz sunum yaparken eğer bir slaytta birden fazla fikir varsa bu sizin aklınızı da karıştırabilir ve söylemek istediklerinizi açık ve net bir şekilde söylememenize sebep olabilir. O yüzden bir slayta genelde bir fikir koymayı ve bu fikri olabildiğince az kelimeyle, olabildiğince görselle ifade etmeye çalışmak daha etkili bir sunum yapmanıza yardımcı olabilir. Bu noktada videoyu durdurup beğenip yorum yapabilirsen bana destek olmuş olursun. Şimdiden çok teşekkür ederim. Etkili sunum yapabilmek için attığım ikinci temel adım slaytlarımı hazırladıktan sonra her slaytta söyleyeceğim şeyi yazmak. Burada şöyle bir yanlış anlaşılma olabilir. Bunu yazmamın sebebi söyleyeceğim şeyleri ezberlemeye çalışmak değil. Çünkü bence bir sunumda söyleyeceğiniz şeyleri ezberlemeye çalışmak çok büyük bir hata. Çünkü sunumdan önce söyleyeceğiniz şeyleri ezberleseniz bile sunum anında heyecanın da etkisiyle bunları unutma ihtimaliniz oldukça fazla. Eğer siz sunumunuzu bir ezbere dayandırırsanız sunum anında birazcık zorlanabilirsiniz. Onun yerine sunumda söyleyeceklerinizi yazıp bunları içselleştirmek oldukça önemli. Ama bundan önce yapmamız gereken bir şey var. Her slaytta ne söyleyeceğimizi yazdıktan sonra size ayrılan sunum süresi ne kadarsa bu söyleyeceğiniz şeyleri o sunum süresi içinde tamamlayabileceğinizi, söyleyebileceğinizden emin olmanız gerekiyor. Ben de bundan emin olabilmek için şöyle yapıyorum. Kronometreyi açıyorum. Yazdığım şeyleri yavaş bir tempoyla okuyorum ve bana verilen süre içinde bunu tamamlayıp tamamlayamadığımı test ediyorum. Eğer çok uzun bir metin yazdıysam o metinde düzenlemelere gidiyorum. Gerekirse sunum slaytlarıma da geri dönüp sunum slaytlarımda da gerekli düzenlemeleri yapıyorum. Mesela benim yaptığım son sunumda bana ayrılan süre 15 Dakikaydı. 15 dakika aslında bir tezi anlatmak için oldukça kısa bir süre. O yüzden oldukça net ve açık bir şekilde kısa cümlelerle kendimi anlatabilmem gerekiyordu. Bu yüzden önce söylemek istediğim şeyleri yazdım. Daha sonra kronometreyi çalıştırdım ve söylemek istediklerimi 13-14 dakika içinde bitirebildiğimden emin oldum. İlk aşamada bu olmadı. Oldukça uzun bir metin yazmıştım ama daha sonra bazı çıkartmalar yaparak, slaytlarımda düzenlemeler yaparak 13-14 dakikada bitirebileceğim bir metin oluşturabilmiş oldum. Bu step size önemsiz gibi görünebilir ama eğer bu stepi atlarsanız sunum anında zorluk yaşama ihtimaliniz artar. Çünkü size verilen süre içinde eğer söyleyeceklerinizi tamamlayamazsanız ya sunumunuz yarım kalır ya da sunumun sonlarına doğru çok fazla acele etmeniz gerekir ve acele ederken de etkili bir sunum yapmak ne yazık ki oldukça zor. Bu benim de başıma geldi. Herkesin başına gelmiştir. Bundan ders çıkartıp sunumlara hazırlanırken olabildiğince fazla kronometreyle alıştırma yapmak oldukça önemli. Bu da aslında etkili sunum yapmak için beni son adıma bağlıyor. Olabildiğince fazla alıştırma yapmak. Ne yazık ki şöyle bir mit var. Sanki insanlar doğuştan yetenekli sunum yapma konusunda ve bazı insanlar hiç hazırlanmadan çok etkili sunumlar yapıyorlar. Ama ben yıllar içinde şunu gördüm ki hazırlanmadan etkili sunum yapabilen insan sayısı gerçekten çok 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 az ve ben onlardan biri değilim. Muhtemelen sen bu videoyu izliyorsan sen de o insanlardan biri değilsin ve bu da okey. Yani bunda bir sorun yok ama sunumlardan önce gerçekten çok fazla alıştırma yapmak gerekiyor ve bu alıştırmayı yaparken ikinci adımda olduğu gibi olabildiğince fazla kronometreyle alıştırma yapmak gerekiyor. Gerçekten o yazdığımız metni ezberlemeye çalışmak yerine kendi cümlelerimizle, doğal konuşma kelimelerimizle, cümle yapılarımızla olabildiğince fazla içselleştirmemiz gerekiyor. Sunumunu ne kadar fazla alıştırma yaparsan o kadar içselleştirirsin ve içselleştirilmiş bir sunum da gerçekten çok daha etkili oluyor ve sunum anında mesela sana sorular sorulabilir. Sorular sorulunca konuşman aslında bölünmüş oluyor. Eğer sen ezberden yapıyorsan o sunumu, konuşman bölündüğünde tekrar o ezberi hatırlamakta zorlanabilirsin. Ama eğer çok fazla alıştırma yaparak konuşmanı içselleştirdiysen sunumun bölünse bile çok rahat bir şekilde kaldığın yerden devam edebilirsin. O yüzden sunumlardan önce çok fazla alıştırma yapmak gerçekten çok önemli. Alıştırma yaparken çok fazla gözlemlediğim bir hata da böyle sessiz sessiz kendi kendine konuşarak alıştırma yapmak. Bu hatayı ben de geçmişte yaptım. Şu anda da öğrencilerimin çokça yaptığını görüyorum. Siz sunumu sessiz bir şekilde kendi içinize yapmıyorsunuz. O yüzden sunum anında nasıl bir ortamın içinde olacaksanız alıştırmayı da o şekilde yapmanız gerekiyor. Eğer Zoom üzerinden bir sunum yapacaksanız alıştırmanızı Zoom üzerinde yapmanız gerekiyor. Mümkünse kendinizi kayıt altına da alıp sonradan izleyip nerelerde yanlış yaptığınızı, hata yaptığınızı, hangi konularda kendinizi geliştireceğinizi, geliştirmeniz gerektiğini anlayabilirsiniz.
Ama eğer bir sınıf ortamında, bir odada sunum yapacaksanız aynı şekilde ayakta böyle sesli bir şekilde konuşarak alıştırma yapmanız gerekiyor. Çünkü burada alıştırma yaptığınız şey sadece söyleyeceğiniz şeyler değil. Bütün o beden dilinizi, duruşunuzu, sınıfı nasıl kullanacağınızı, bunların hepsini aslında alıştırma yapmanız gerekiyor. Eğer yapmazsanız mesela bir sunum anında sadece olduğunuz yerde durursunuz ve böyle sabit bir şekilde çok böyle monoton bir konuşmayla sunum yapıyor olursunuz ve bu da aslında etkili bir sunum olmaz. Ama eğer siz alıştırma yaparken o sınıf ortamını kullanarak, gerektiğinde hareket ederek, beden dilinizi kullanmaya çalışarak alıştırma yaparsanız sunum anında da bu teknikleri kullanabilirsiniz. Bu videoda etkili sunum yapabilmek için uyguladığım 3 adımı sizlerle paylaştım. İlk adım sunum slaytlarını karşınızdaki insanların sizden ne beklediğini düşünerek hazırlamak. İkinci adım sunumda söylemek istediklerinizi yazıp bunları size verilen süre içinde tamamlayabileceğinizden emin olmak. Üçüncü adım da sunumu olabildiğince fazla alıştırma yaparak içselleştirmek. Umarım bu videoyu faydalı bulursunuz. Şöyle ki sunum yapmak bence iş hayatında, öğrencilik hayatında sahip olabileceğiniz en önemli yeteneklerden biri. Öğrenciyseniz çoğu dersinizde sunumdan not alacaksınız. Eğer beyaz yakalıysanız iş mülakatlarında sizden sunum yapmanızı isteyecekler. Mesela ben 4. sınıftayken Roketsan'da part-time bir pozisyon için mülakata girmiştim ve mülakatın bir aşamasında benden sunum yapmamı istemişlerdi. Yine aynı şekilde danışmanlık firmaları sizden mülakatlarda sunum yapmanızı isterler. Eğer akademide olacaksanız zaten sunum yapmak oldukça önemli. Hem doktora yaptığınız süre boyunca hem de doktoradan sonra iş arama sürecinde ben mesela bulduğum işi yaptığım sunum sayesinde buldum. Eğer etkili bir sunum yapamıyorsanız akademide iyi bir pozisyon bulabilme ihtimaliniz oldukça düşük. Ayrıca girişimci olmak istiyorsanız da sunum yapabilmek, etkili sunum yapabilmek gerçekten girişiminizin kaderi için çok önemli. Eğer etkili sunum yapamazsanız, fikrinizi iyi bir şekilde anlatamazsanız başarılı bir girişimci olma ihtimaliniz oldukça düşük. Umarım bu videoda anlattığım yöntemlerle etkili sunum yapmak konusunda kendinizi geliştirirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ekranda paylaştığım videoyu da faydalı bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu beğendiysen benzer videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı düşünebilirsin. Teşekkürler.